Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Lina ile buzlu dondurma yapıyoruz. Yani meybuz yapıyoruz arkadaşlar. Hem de neyle? En doğal malzemelerle yapıyoruz. Burada neler neler hazırladık. Çilekli dondurma yapacağız. Ananaslı, muzlu, portakallı, mandalinalı, armutlu, narlı, greyfurtlu, kivili ve çikolatalı dondurma yapacağız arkadaşlar.
Kivili. Ve muzlu.
Kalıplarımıza dolduracağız. En güzel bakalım hangi meyveli dondurma güzel olacak. Dondurma challenge'ımız var bugün. Bu arada arkadaşlar az önce biz burada neyi kutladık biliyor musunuz? Lina'nın ilk dişi sallanıyor. Dişi çıkacak Lina'nın. Bir bakalım anneciğim, göster. Bir baktım buradaki diş buraya kaymış. Aa dedim, kızımın dişi mi dedim yamulmuş dedim. Aç bir iyice. Bakın şu iki diş yan yana gelmiş.
Alt diş.
Burası açıktı. Yan yana gelince aa dedim dişi mi yamuluyor dedim. Daha dişi döküyorlar. Bir baktım sallanıyor. Yerinden çıkmış, yana kaymış. O kadar mutlu olduk ki.
Evet.
Lina da çok duygulandı. Ben de çok duygulandım.
O, o yüzden
Biz hatta dişi sallanıyor diye <laughs> sevinç gözyaşı döktük.
bir şey diyeceğim arkadaşlar. O yüzden konuşmadım.
Konuşabilirsin. Görünürde hiçbir şey yok.
Sürpriz, e, sürpriz olsun diye.
Ha, sürpriz olsun. Daha şimdi belli olmuyor. Düşünce görünür. Bir de çıkınca gösteririz.
Evet. Anne, anne hadi ya, çok heyecanlandım.
Hadi yapalım. Hemen yapalım. Ananasla başlayalım anne.
Peki. Çok sıkıcı olacak.
Sıkıcı mı? Sıkıcı olur mu?
Evet.
Çok güzel olacak.
Hayır, beklemek sıkıcı.
Çok da kolay olacak arkadaşlar. Kış aylarında biliyorsunuz dondurma bulmak zor. O yüzden hemen elimizin altında hem de en doğalından şahane dondurmalar yapacağız şimdi. Hem de çok sağlıklı dondurmalar. Hiçbir şeker kullanmadan, tatlandırıcı kullanmadan sadece kendi şekeriyle, meyve şekeriyle çok sağlıklı dondurmalar elde edeceğiz. Şimdi bunları güzelce rondodan geçireceğiz.
Rondo değil, rende.
Rende değil, rondo. <laughs> Rondodan geçireceğiz. Böyle krema gibi bir hal alacak.
Kulaklarınızı tıkayın.
<laughs>
Bekliyoruz.
Oo, tam istediğimiz kıvamda oldu hem de.
Tamam.
İşte istediğimiz kıvam buydu.
Canım çekti ananaslı dedim ya.
Öyle mi? Şunlardan yiyebilirsin. Şimdi de hemen kiviliği yapıyoruz. Yemyeşil bir dondurma seni bekliyor Lina'cığım. Kivi bakın açtığımızda resmen göze benziyor değil mi? Gözün irisi gibi. O yüzden gözlere inanılmaz faydası varmış arkadaşlar. Zaten hani doktorlar falan diyorlar ya, bir meyveyi sebzeyi neye benzetirseniz o organınıza faydası vardır diye. Kivi gözler için birebir. Sizi de buradan dipnot düşmüş olayım.
Kivi birçok şeye faydalı.
<laughs> Çok her şeye faydası var. Tabii her şeyden önce bol C vitamini ama en çok faydasını da gözle belli ediyormuş.
Evet.
Şimdi bir de bunu yapalım bakalım nasıl olacak.
Kulaklarınızı yine tıkayın.
<laughs>
E siyahları niye erimedi?
Ne kadar güzel görünecek. Küçük küçük çekirdekleriyle harika bir dondurma şovu yapacağım size bugün. Bunları şimdi bardağa koyuyorum ama az sonra hepsi bittikten sonra hemen kalıplarına koyup buzlayacağız.
Evet.
Şimdi de çileklerle devam edelim.
Yine kulakları tıkayacağız arkadaşlar. İzleyin. Kulaklar! Bir, iki, üç. Dikkatli olun.
Bitti bitti.
Bitti.
Açabilirsin.
Ee, arkadaşlar kulak... Oh. Ben bugünler çok sakarım.
Evet, Lina birkaç gündür bayağı sakar. Evde yıkıp kırmadığı eşya kalmadı hemen hemen. <laughs> Eline attığı her şeyi deviriyor.
Kafasını da çarpıyor.
Bugün aynen kafasını da çarpıyor sürekli bir yerlere.
Evet.
Bugünler sakarlık günümüz. Ay rengarenk mis gibi dondurmalar bizi bekliyor.
Evet.
Şunların renklerine bakar mısınız?
Baba ya niye yaban mersini almadın?
Aa, hiç aklıma gelmedi.
Gerçekten mavi dondurma yapardık. Neyse arkadaşlar, sizin aklınızda olsun. Eğer ki yapmak isterseniz siz de yaban mersini alabilirsiniz. Sıra muzda. Benim de en sevdiğim meyveler arasındadır. Mandalina, muz, kiraz bayılırım. Lina'nın da en sevdiği meyve muz.
Birazdan kulakları tıkayacağız arkadaşlar. Hiçbirini unutmayın. Bitti bile.
Tamam.
Tam bitti değil mi?
Sarı, beyaz, yeşil, kırmızı rengarenk oldu.
Beyaz dondurmaya bayılırım.
Muzlu. Bence en lezzetlisi bu olacak, bilmiyorum.
Bence de.
Hepsini tadacağız, ondan sonra not vereceğiz. Bakalım hangisi daha güzel olacak.
Bakalım.
Hangisi güzel olursa bundan sonra onu yapmaya devam ederiz. Hemen armutumuzu da doğrayalım. Armutlu dondurma daha önce hiç yediniz mi?
Ben hiç yemedim.
<laughs> Ben de hiç yemedim.
Ben de yemedim.
İlk defa yapacağız. Bence çok güzel olacak.
Bence de. En çok bu güzel olacak söyleyeyim.
Evet. Aa, bu arada arkadaşlar Ocak dörtte akşam saat yine sekizde beş tane tablet hediye ediyoruz. Yılbaşı çekilişimiz var. Yılbaşı çekilişine katılmak için Lina'nın Instagram hesabını, benim Instagram hesabımı takip edip gönderi postumu yani çekiliş resmimi beğenen, yorumlar kısmına da üç arkadaşını etiketleyip fotoğrafı beğenen herkes çekilişten faydalanabiliyor.
Gel.
Dediğim gibi dört Ocak'ta büyük çekilişimize hepinizi bekliyoruz. Canlı yayın üzerinden olacak arkadaşlar çekiliş. Hepiniz göreceksiniz. Otomatik olarak bilgisayarda hepinizin ismi geçiyor ve bir kişiyi makine kendiliğinden seçiyor. Talihli isimleri de hemen o gün canlı yayında açıklayacağız arkadaşlar. Hepinizi çekilişe bekliyoruz. Şimdi narlı yapacağız. Bence muhteşem bir lezzet olacak bunda da. Düşünemiyorum narlı dondurma. Bunu da hiç daha önce yememiştim.
Ben bence e, en çok ekşi olacak.
Ekşi mi olacak? Ekşili mayhoş bir tadı olabilir, evet.
Bunu çok çektirmeyeceğim ama ya. Hafif böyle çekirdekleriyle görünsün bence. Rengi harika oldu. Evet, şimdi narenciye kısmına mı geliyoruz?
Narenciye mi?
Greyfurt, portakal ve mandalina kaldı. Bir tane de çikolatalı yapacağız arkadaşlar. Önce greyfurtumuzu alalım. Artık rondo ile çekmeyeceğim. Direkt sıkacağım bunu. Çok fazla kırmızılı oldu meyvelerimiz.
Evet.
Bunu da buraya koyalım.
Anne pembe.
Yalnız şu ana kadar en güzel, en gösterişlisi kivi oldu ve nar oldu.
Kivi, nar, ananas.
Şu neyliydi? Çilekli. O da çok güzel görünüyor.
Evet.
Ay muzlu da çok güzel görünüyor. Ay hepsi çok güzel görünüyor.
Hepsi güzel.
Ama e,
Şimdi mandalina. Önce portakal yapalım. Bir tane de turuncu olsun artık değil mi? Turunçgiller gelsin.
turuncugiller.
Senin de hiç katkın olmamış olmasın Lina.
Evet, biraz katkım. Anne, bundan sonra ben dökeyim, e, sen şey yap. Sen e, evet, ben ben dökmeciyim.
Tamam, ben sıkayım, sen dök. Evet, portakalımız da hazır. Tamam, sen dökmeci. Biraz da mandalina yapalım.
Bir tane de bak.
Bak mandalina daha da turuncu çıktı. Hadi dök bakalım.
Ben dökeyim. Dökmeci bende.
Evet.
Tutmacı sende.
Evet, harika oldu. Şimdi sütlü çikolatalı yapıyoruz. Biraz süt alıyorum. Üzerine de bir kaşık çikolata koyacağım. Şöyle bayağı çok koyacağım ve karıştıracağım.
Çok garip. Acaba beyaz mı olacak?
Hayır, kahverengi olacak. Şimdi sıra doldurmaya geldi. Hemen armutla başlamak istiyorum ben. Evet.
Yeter.
Bunu da böyle koyuyorum, kapatıyorum ve yerine alıyorum. Armut tamam. Hemen yanına muzlu koyalım. Bunu da hemen koyuyorum ve kapatıyorum. Alıyorum. Evet, bu setimiz hazır. Bunu hemen buzluğa koyuyorum. Şimdi hemen diğerine geçiyoruz arkadaşlar. Hemen dolaba buzlaması için atıyorum arkadaşlar. Bunu da narenciyeli yapalım.
Narenciye?
Evet.
Narenciye ne demek?
Kapatalım. Bir tanesi mandalina oldu.
Mandalina.
Hemen yanına portakal. Onun yanına greyfurt.
Evet.
Onun yanına da sütlü çikolatalı. İki tane boşluğumuz kaldı. Şimdi onlara da değişik bir şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Şunun iki kaşık kivi koyacağım en altına. Üstüne de biraz çilek koyacağım.
Oo, mis.
Evet, mix yapıyorum. Kivili ve çilekli olsun bu. Bunu da yine karıştırmak istiyorum. Bunun da en altına nar koyacağım.
Oh. Onun üstüne de muz koyacağım.
Muz muydu ananas?
Ananas o.
Hı hı. Ananas mı? Pardon, ananas koyuyorum. Evet.
Ananas daha güzel bence.
Bence de. Ya hepsi çok güzel. Onun artık buzlayıp tadına baktıktan sonra karar veririz.
Doğal. Evet.
Şimdi bunu da hemen buzluğa koyuyorum arkadaşlar. Arkasından buzladıktan sonra tadım kısmına geçiyoruz. Bakalım nasıl olacak. İzlemeye devam edin. Sen de hemen yerini al.
Merhaba.
O eline sağlık. Çok güzel olmuş gerçekten.
Gerçekten harika olmuş. Dondurma almayız arkadaşlar. Hepsi doğal. En doğalından, en renklisinden, en çeşitlisinden bir sürü dondurma yapabiliyormuşuz evde.
Rukiye'nin ellerinden çıktı.
Evet.
O ne?
Bu videomuz için bir sürü like'ı hak ettiğimi düşünüyorum arkadaşlarım.
Sana yüz bin tane gelsin.
Bu da narlı. Şimdi hepsi için not vermek istiyorum.
Tamam, ben çikolatalının tadına bakayım.
Tamam. Şahane.
O neyli? Narlı değil mi?
Narlı ama biraz ekşilik olduğu için içerisine çok hafif şeker ya da bal ilave edilebilir mi? Ama bu haliyle de harika olmuş.
Bal evet olabilir. Bal.
Evet.
Mantıklı.
Kiviye bakacağım.
Arkadaşlar bununkine bayıldım. Ben de şunu araya ama
Kivili de harika. Aynı şey bunun için de geçerli arkadaşlar. Onun içerisine de siz yaparken bal ya da birazcık şeker ilave edebilirsiniz. Bu armutluydu.
narlıya
İşte bu çok lezzetli.
<laughs>
Ekşilik yok. Tap tatlı. Tam bir dondurma. Şimdi bu sütlü çikolatalı.
Narlı.
Nefis.
Mandalinalı.
Ananasa bakalım. Ananasta da kesin ekşilik olduğu için bal ya da şey ilave edilebilir.
Bence ananas güzel olur.
Armut.
Ananas harika bir şey. İçine de biraz şeker ilave etseydik muhteşem olurmuş. Bu neyle?
Evet.
Karıştı hepsi ya.
Sütlü çikolatalı o.
<laughs> E, bu mu sütlü çikolatalı?
Evet.
E peki bu neyliydi?
O armutluydu bence.
Evet, sütlü çikolatalı. <gasps> Şu ana kadar yediklerimin içinde en muhteşemi bu. Ay aman anneciğim dikkat et.
Kafayı vurdu.
Kesinlikle muhteşem.
Bak.
Yine atladı hemen.
Bunun ucunda narlı vardı. Mix yapmıştık, tadına bakmıştım zaten.
O da.
Kivili bu da. Buna da bakmıştım tadına.
Mandalina.
Portakallı. Yok, mandalina koyu olan.
Heh.
Portakal felaket başarılı. Çok güzel. Hmm.
Greyfurt mu?
Aşırı ekşi. Onu sevmedim ama çok vitaminli. Bu çilekli galiba.
Evet, ben baktım. Çilekliye.
E hangisini beğendin?
En çok şu sütlü çikolatayı beğendim.
Hmm, Lina, Lina'daki şu an bitiriyor onu.
Harikaydı. Hmm, bu direkt meybuz ya.
Me mandalina.
Direkt meybuz yani. Benim çocukluğumda arkadaşlar meybuzlar böyle ince jelatin kağıdı incecik upuzun bir şekilde poşetli bir şekilde satılırdı.
Po poşette olurdu.
Aynı beni çocukluğuma götürdü.
Ekşi.
Direkt Direkt meybuz tadı yani. Tam orijinal hakiki meybuz tadı almak istiyorsanız mandalinalı yapabilirsiniz. Ama hala yani kesinlikle benim son ilk ve son tercihim bu sütlü çikolatalı.
Lina seninki?
Bayılırsınız arkadaşlar, harika.
Seninki babacığım?
Sen en çok hangisini beğendin? İkisini mi? E tabi en güzel ikili. Lina da aynı fikirdeymiş. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Çekiliş için dediğim gibi Lina ve benim Instagram hesaplarımızı takip edip çekiliş postumuzu beğenen ve yorum kısmına da üç arkadaşını etiketleyen herkes çekiliş hakkına sahip olacak. beş tane iPad hediyemiz olacak arkadaşlar. Siz de bu fırsatı kaçırmadan hemen çekiliş şartlarını yerine getirebilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bay bay.
Bay bay.